Orada dahi ifadelerine başvuracak nezaketi göstermiyorlar. Ekrem Başkan'ın babasının şirketi, aile şirketi yetmiş beş yıllık. Bu şirketin bütün mal varlığına el koydular. Şirkete çöktüler. Bütün banka hesaplarına girdiler. Bugün öğrendim, Hasan amcanın ifadesini okuyunca gözlerim doldu. Emekli maaşını bile bloke etmişler. Tedbir koymuşlar. Bir yerde bir yolsuzluktan bir suç varsa o suçtan elde edilen paraya el koyarsın. Yahu seksen beş yaşında adamın yıllarca ödediği primle hak ettiği emekli maaşına çökecek kadar ekmek alamayacak, alışveriş yapamayacak duruma getirmeye çalışmana bu neyin kini? Sen bu kini nerede büyüttün? Sana bu kini kim emanet etti? Ekrem Başkan'la uğraşıyorsun, yetmedi. seksen altı yaşındaki Hasan amcayla uğraşmaya utanmıyor musun? Gücün ona mı yetiyor? Gücün ona mı yetiyor? Söylemiyorlar. Daha, daha geçen gün öğrendim. Öğrendim, deliye döndüm. Yurt dışında Ekrem Başkan'a bir ödül verdiler. Ve ödülü bir belediye başkanı, Berlin Belediye Başkanı Ekrem Başkan'ın eşine vermek istemiş. Yurt dışına çıkacak, pasaportta sorun var. Neymiş? Bir sordum, bir öğrendim ki yeşil pasaportunu Büyükşehir Belediye Başkanlarına, ailesine yeşil pasaport veriyor devlet. Bu kanunu bu iktidar çıkardı. Pasaport deyince yeşil pasaport veriyor. Ekrem Başkan'ın ailesinin pasaportlarını iptal etmişler. Vicdansızlar, insafsızlar. Ekrem Başkan ceza mı aldı? Belediye başkanlığı mı düştü? Daha iftira var, iddianame bile yok. Olsa ne yazar, yargılama yok. Olsa ne yazar, karar yok. Olsa ne yazar, istinaf yok. Olsa ne yazar, Yargıtay'da kesinleşme yok. Yargıtay'da kesinleşecek ki bunu yapacaksın. Daha bunu iddia ederken eşin, evladın pasaportunu iptal etmek, aileyle uğraşmak ve bunu